Arkadaşlar bir cuma günü bir baksanıza, ben öyle hatırlıyorum.
Baksınlar.
Sevgili izleyiciler, ben yanlış mı hatırlıyorum? Ya dedi ki öncesi mi sonrası mı? Hatta ben bu soruyu sorduğumu hatırlıyorum.
Yani bu kızımın e, alanında da şeyinde de evdeki bulunan telefonda bu telefon iyi çekiyor dediler bana.
Ya, bir dakika Kemal Beyciğim. Tamam Kemal Beyciğim, ben Yeter Hanım'la o telefon görüşmesindeki, yani Yeter Hanım'ın telefonundan, telefon numarasından siz aranıyorsunuz.
Onun için onu aradım.
Ben de dedim ki e, o, o telefon numarasından e, siz Yeter Hanım'la mı konuştunuz yoksa başka kimle konuştunuz? Sen de bana, sen de benim soruma da soruyla yanıt verdin.
Ben Cemal'la
Öncesi mi sonrası mı dedin. Bunu çok net hatırlıyorum vallahi yani.
yani ben e, Cemal Bey'le görüştüm genelde.
Ha, karısıyla konuşmadın.
Yok. Öyle hatırlıyorum.
Öyle hatırlıyorum diyor.
Evet.
Şimdi e, Cemal Bey, sizin eşiniz o, o akşam kız kardeşiyle kız kardeşiyle yaklaşık iki buçuk dakikalık bir görüşme gerçekleştiriyor.
Efendim.
Fakat sonrasında sizin baldızınız bize dedi ki canlı yayında, ben bunu köydeki kadınlardan öğrendim. Oysa e, yani sizin gelininizin kaybolduğunu önce sizin eşinizden öğreniyor. Bunu niye bize peki doğruları söylemedi baldızınız? Yani görüştüyseniz görüşebilirsiniz. Sonuçta sizin baldızınız.
Ya şimdi e,
Soru da sorabilirsiniz. Bunu burada yalan söylemeye ne gerek var?
eşi, eşim onu aram, aramış e, o sabah.
Hı hı.
Saat kaçta aradı bilmiyorum.
Söyleyeyim ben size, beş sıfır dokuzda iki buçuk dakika sabaha doğru beşte.
Beş mi beş buçuk mu neyse. Onlar e, tamam o tamam.
Hı.
Eşim onlar akşamları şey yaptılardı. Kendi aralarında konuştulardı. Bizim tahtalık denen yerde bir bağımız bahçemiz var. Yarın oraya gidelim. E, e, balduzumun da var orada bahçesi.
Acelesi ne? Ya, gözünü seveyim ya Cemal Bey, ya kurban olayım lütfen ya, Allah'ını seversen gelin evde kaybolmuş ya kardeşim, ablacığım ben tahtalık yere bilmem nereye gidemeyeceğiz diye mi ararsın?
E, oraya gidelim diyen. Şimdi şöyle bir şey. Di,
Gelin evde kaybolmuş abla ne yapacağız diye mi ararsın?
yok Didem Hanım di, bak
Allah'ım ya Rabbim ya. Söyle Cemal Bey.
di, e, dur e, Didem Hanım bak Didem Didem Hanım şöyle söyleyeyim bak. Akşam öyle bir konuşmaları oldu. E, e, gece de gelin kaybolduğu zaman sabahleyin onu oraya gidemeyeceğimizi bildirmek için e, e, şeye bacısı ablasına onu söylemiş yani. Yani böyle böyle gelin kayboldu, gidemeyeceğiz gideceğimiz yere tahtalığa diyen bahçeye.
Neyse, bunu yani ben çok mantıklı bulmuyorum.
Bunu var ya bak Didem Hanım.
Takdiri, takdiri jasada bırakıyorum.
O tahtalık
Sayın,
Yok
işi var ya.
Sayın savcımıza bırakıyorum.
mantıklı, şöyle mantıklı bak
Buyur. O tahtalık işi yalan.
Tahtalı kişi yalan diyor. Bak e söyle o zaman Cemal Bey'e söyle.
Niye yalan biliyor musun? Ha.
yalan değil.
Yalan yalan.
Sen söyle Cemal Bey'le konuş.
Çünkü o Haydar var ya, adam şeker hastası, hem tansiyon hastası, felç geçirmiş. Eşinin onun yani o günlük anlık durumu değişiyor. Değişen bir hasta.
Hı.
Yanından ayrılıp da tahtalığa gitmesi mümkün değil.
Bunun yalan olduğunu söylüyor Cemal Bey.
Ya o yalan.
Cemal Bey bir dakika.
Sonra tahtalığa gitse bu götürüp gidecek.
Yok.
Bir dakika dur.
Ya o kadar
Bir dakika.
Ablacığım ben söyleyeyim cevabını ya.
Bunlara yaylada ben o kanaatteyim.
Ben söyleyeyim, hiç hiç
Tamam söyle.
Yalan söylüyor onu.
uzatmaya gerek yok. Enişteme arayın sorun ya. Enişteme sorun bakalım öyle
ya
Tahtalık işi yalan.
bir şey var mı? Tahtaları zaten gidemedik.
bal bal bak
Cemal Bey oğlum konuşuyor. Bir dakika oğlum konuşuyor.
Tahtalara zaten gidemedikleri için abla bu seneye kaldı zaten. Bak iki senede gidemedik oraya. Orman olmuş zaten. Bu sene açtım ben oraya.
Savaş'ım özür dilerim ama senin karın kaybolmuş, çocukların orada ağlıyor, perişan olmuşlar sabah dört beş.
Ablacığım.
O sırada teyzeni araması, tahtalığa gidemiyoruz diye. Normal mi yani?
Gelmesin diye abla işte ya. Gelmesin diye.
Tahtalık işini yalan konuşuyor.
Ya gelmesin diye aranır mı? Aksine gel, benim yardıma ihtiyacım var. Çocuklar ya çocuklar perişan durumda, gel bana yardım et diye insan arar.
gelmesin gelmesin.
Gelme diye arar mı ya? Ay neyse tamam yani bir tuhaf bir durum var.
Ya gel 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 ya oraya gitmeyecek şimdi bak.
Enteresan bir durum.
Oraya gitmeyeceğini söylemiş.
Ha?
Yani gelinin de evden kaybolduğunu ona söylemiş. Yani o e, baldızımın gelip gelmeyeceğini kendisi bilir.
İşte ben onu söylüyorum eğer.
Zaten karanlık gece oraya doğru gelemez ki o.
E Cemal Beyciğim.
Baba sen bana baksana. Bak ben telefonda söylemeyeceğim bunu. Burada söyleyeceğim. Bir daha yayına çıkmayacaksınız ikiniz de. Tamam mı?
Neden?
Bir daha yayına çıkmayın ikiniz de. Yeter abla ya, saçma saçma sorular ya.
Neden?
Adam konuşamıyor zaten abla ya.
Nesi saçma? Nesi saçma? Gayet mantıklı bir soru soruyorum.
Tahtalıya niye gittiğini söyleme, niye gitmediğini söyleme. Bunlar ne acayip şeyler ya.
Ama ama sonuçta senin teyzen.
Siz olaya gidişine bakacaksınız abla.
Ya Savaş, yani özür dilerim ama senin de eşin kaybolmuş, iki çocuğun annesi kaybolmuş.
Bizle alakası yok. Bunu söylüyorum işte.
İnsanın, insanın aklına gezmek mi gelir? Çok özür dilerim sadece.
Gezmek değil abla, gelmedi yani. O, o yüzden gelmedi zaten.
Özür dilerim ama sorunun nesini saçma?
Gezmek yok, gezmek yok.
Bir dakika Cemal Beyciğim, bir dakika. Sorunun nesini yanlış buluyorsun? Senin yani bir de özür dilerim, nesini saçma buluyorsun? Senin çıkışın çok saçma. Tamam, çok saçma bir çıkışta bulunuyorsun.
Ablacığım bizim bak olayla alakalı şeyle konuşmak istiyorum ben.
Senin teyzen diyor ki ben diyor ben diyor köy, olayla alakalı konuşuyorum. Bir, birileri teyze ya, te, ya teyzen yalan söylüyor ya annem bir şeyleri saklıyor.
Hiçbir alakası yok bize olayın. Ben de onu söylemek istiyorum sana işte. Şimdi ablacığım bu muhabbetten dolayı ne çıkacak ben onu anlamıyorum yani.
Sen ha, ilgilenmez misin? E, şu çıkacak ya. Gerçekte diye çıkacak ya.
Abla gerçekten zaten meydana ne göstermiyorsunuz ki?
Sonuçta. Ne ne meydanda?
İhbarcıları getirin buraya.
Aa, dur öğrendim, sabırlı ol, açıklayacağım ihbarcıyı.
Getirin buraya. Getirin abla buraya.
İhbarcı senin söylediğin gibi Jasat'ta konuştu ihbarcıyla. Biz de konuştuk, gerçekleri açıklayacağım ihbarcıyla.
Sıkıntı yok abla.
Ama onun öncesinde ben şunu, şunu sormak istiyorum. Cemal Bey, sonuçta sizin gelin e, oğlunuz evde yokken şimdi oğlunuz diyor ki bu işi babam da yapmışsa ben diyor bunları teslim edeceğim diyor. Doğru mu? Ha, o zaman rahat ol.
Aynen öyle abla. Kim olursa olsun.
Tamam rahat ol o zaman.
Ailem jandarma alsın yani.
Tamam tamam bir dakika. Sonuçta biz ben de ailene, sen o sırada evde yoksun, yayladasın ya, bilmiyorsun ya.
Evet abla.
Ben de babana sorular soruyorum. Sabırlı ol, iki çocuğunun annesi.
Ama ablacığım ya ben bir an önce olay çözülsün diye istiyorum ya.
Ya dur Savaş. Ya olay merak etme, sadede geleceğiz bir dakika. Şimdi Cemal Beyciğim, sizin sizin gelininiz kaybolmuş.
Ya. He.
Siz de işte oğlunuz da herkes de şöyle bir şeyde bulunuyor. İşte Nuran'ın psikolojisi bozuk olduğunu söylüyorsunuz. Bunu da ifadelerinizde, tutanaklarda söylüyorsunuz. Ama şunu söylemiyorsunuz. Yani hiç mi korkmadınız bu gelinin psikolojisi bozulduysa kendi hayatına son vermiş olabilir.
Evet.
Tamam mı? Kendine zarar vermiş olabilir. Ondan sonra başına bir şey gelmiş olabilir. Bunu neden peki şeyde söylemiyorsunuz? Ee, kayıp başvurusu da söylemiyorsunuz Cemal Bey. Sadece diyorsunuz ki psikolojisi bozuk da evden kaçtı. Psikolojisi bozuk olan insanın başına her şey gelebilir. Bunu neden kayıp başvurusunda söylemiyorsunuz? Önce baban söylesin lütfen.
Ya gelinimin ka- kaçtığından dolayı, kaçtığından dolayı e, sıkıntılı olduğundan dolayı hayatından endişe duyuyorum diye bildi, bildirmiştim zaten röportajlar, röportajlarımda.
Hayır. Hayır. Hayır, Savaş'ınki de var bende.
Daha önceki e, şey
Yok yok Cemal Bey.
e, T V'sinde onlarda vardı öncekinde, bir öncekinde.
Hayır, ben bakın bakın bir şey söyleyeceğim. Benim için benim için benim için önemli olan Cemal Bey, benim için önemli olan devlete <clears throat> devlete verdiğiniz devlete verdiğiniz e, ifadeler, devlete söyledikleriniz. Siz devlete diyorsunuz ki jandarmaya, devletin devletin kolluk kuvvetlerine diyorsunuz ki benim gelinimin psikolojisi bozuk.
Tamam.
Savaşçı diyor, psikolojisi bozuk. Madem psikolojisi bozuksa o zaman o kayıp başvurusunda sizle yapılan görüşme tutanaklarında gelinin başına bir şey gelmiş olabilir. Biz dolayısıyla gelinin öldürülmüş olabileceğinden, hayatına son vermiş olabileceğinden, kendisine zarar vermiş olabileceğinden ya da başkalarının ona zarar vermiş olabileceğinden endişe ediyoruz diye. Neden devletin görevlerini söylemediniz?
Ya o kendine zarar vereceğine endişeli olduğumuzu biz kendimiz zaten biliyoruz da yani böyle bir şeyi var mı yok mu bilmiyorum yani böyle bir şey.
Başka bir şey bak, sizin bilmeniz Cemal Beyciğim, sizin bilmeniz önemli değil. Ya belki de belki kendi hayatına son o anda, yani şu anda e, yani başka şu anda bir cinayet soruşturması var ama o anda gelin gider gitmez. Yani psikolojisi bozuk olan bir insanın hayatından endişe ettiğinizi neden söylemiyorsunuz? Önce baban söylesin, sana da aynı soruyu soracağım Savaş. Neden söylemiyorsunuz? Cemal Bey. Yani her şey olabilir.
Ya şimdi
Hayat bu yani.
tamam gitti sıkıntılı, psikolojisi bozuk, o gibi şeyler aklıma geliyor. Geliyor ama jandarmaya öyle bir şey dememişim. Jandarma o kadar bir şey düşünemiyor mu yani öyle olabileceğini veya olmayacağını?
Ama sen söyleyeceksin. Jandarmanın düşünmesini ne bekliyorsun? Sen gelini sen tanıyorsun Savaş. Aynı şey senin için de geçerli kardeşim. Sen de hatta ifadenin detayları onları daha sonra... Ben senin ifadeni olduğu gibi tamamen yarın yayınlayacağım. Görüşme tutanaklarını. Olduğu gibi yazılı olarak sevgili izleyiciler ekranlara getireceğim. Cemal Bey'in de öyle, Emir'in de öyle, hepsinin. Ee, neden başına bir şey gelmiş olabilir diye bir şey, en ufak bir şüpheyi yetkililere söylemedin?
Abla şimdi ben görmedim şimdi ben bana hani ben e, o zamandan beri hep araba üstünde durdum. Çünkü burada uçtu, uçacak hali yok dedim.
Hayır bak sen araba ama bütün olasılıkları, şimdi sonuçta jandarmada çalışacak ki senin ihbarınla ve senin e, onları yönlendirmenle. Dolayısıyla başına bir şey gelmiş olabilir, e, hayatından <coughs> endişe ediyorum, psikolojisi bozuk, kendi hayatına son verebilir, kendine zarar verebilir ya da başkaları ona zarar verebilir diye. Niye söylemiyorsun?
Aklıma gelmedi abla. Bir de şöyle bir şey var abla. Bursa'da zaten evden bir uzak kaç iki üç saat uzaklıktan bulundu. O kadar yere giden her yere gider demek ki. Ondan dememiş olabilirim belki.
Savaş siz peki o zaman şey, şunu açıklayalım madem öyle. Siz sanki böyle yeni bir şeyden bahsediyorsunuz, ihbarcıdan bahsediyorsunuz değil mi? E, görgü tanığı.
Abla ondan önce ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Görgü tanığından bahsediyorsunuz.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bu ilk
Açıklayacağım onu. Ö, özür dilerim, görgü tanığı ile ilgili kesiti şu anda Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeyi koysanız arkadaşlar önce. Koyun oraya lütfen. Instagram'a koyun o kesiti. Sonra ekrana getiririm. Söyle Savaş.
ablacığım şimdi bu ilk ihbar vardı yani bu Karadere'ye attı muhabbeti vardı ya.
Hı hı.
Ee, bir çocuk e, neydi o çocuğun adı söylemiyorum da işte e, yine düş çukurdan işte.
Evet. Önemli değil, tamam.
Bu çocuk bu ihbarı yapan değilmiş ablacığım bak. Bunu bilin. Başkası yapmış, bu çocuğun üstüne atmış o işi.
Ya Savaş bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Onu da araştırın abla.
A, olur, hepsi araştırılıyor.
Ama o arkasını dönüşen
Ama en son... E, tamam gelsin tabii, önemli değil.
gelmezse ona davaların hepsini açacağım.
Tamam. Açabilirsin, sen sonsuz açabilirsin ama sen en son bir görgü tanığından bahsetmiştin Cuma günü.
Ha, Cuma günü aynen abla.
Onu yapmadan önce ben aklımda kalan şunu merak ettim. Cemal Bey, şimdi sonuçta sizin bir telefon hattınız daha varmış o gece. Onu sormayı unuttum. Yani sizin bir telefon hattı, o telefon hattınızda eşiniz kullanıyormuş. Siz e, o telefon hattını eşinizin kullandığını o dönemde jandarmaya bildirmemişsiniz.
Tamam, doğru.
Neden? Saklamışsınız.
Şimdi şöyle bir şey. O, o telaşada benim aklımdaki o olmayabilir. Şimdi jandarma senin telefonun bu mu? Bu. Ben telefonumu bu diyorum. Ee, Savaş'a soruyor telefonun bu mu? Bu. Ee, Yeter Hanım'ın telefonu var mı yok mu sormadığı için e, onu da sorsa onu da söylerdik. Telefon duruyor yani, telefonu yemedik ya, içinde dışında ne varsa baksınlar, incelesinler.
Ha, yani jandarma sormayı akıl etmediği için siz de söylemediniz yani. Öyle diyorsun. Peki.
Ya biz bilinçli bilinçli olarak söylemedik, bilinçli olarak söylemedik diyen bir şey yok. O anda aklımızdaki o, de, o değil ki o telaşada. Ama jandarma sorsaydı eşini, eşime senin de telefonun var mı diye e, onu da tabii ki var olduğunu söyleyecektik. Ama telefon duruyor yine.
Peki.
Kayıtlı eski bir telefon var. E, şey tuşlu telefon, ona da bakabilirsiniz. Şu anki kullandığına da bakabilirsiniz. Yani biz her türlü konuda yardımcı oluyoruz bu işin bir an önce çözülmesi için. Bir sakladığımız bir şey yok, sıkıntı yok yani.
İnşallah. Tamam. Öylesi rahat olmanız lazım değil mi?
Ya gelen giden jandarma
Yani bu, o yüzden
Çok rahatım abla, Allah'a
olsun, kim olursa olsun
canlı yayına gelip gitmekle de savaşın
çok şükür.
herkese yardımcı oluyoruz yani.
e, tamam da dur bak tamam da sinirle, ben de sinirlendim.
Abla bak ben sinirlenirim bak sinirlendim ne biliyor musun bak.
Bak sakin olmaya çalış.
Tamam.
Şu görgü tanığını vereyim, açıklayayım o.
Ben de sakin olmaya çalışıyorum size.
Bak bak merak etme.
Hani haddimi aşmak istemediğim için.
Tamam, şu görgü tanığını sen merak ediyorsun ya. Sözüm ona eşini bir cuma günkü o kesit bir ekranlara gelsin, ben açıklayayım o görgü tanığıyla yapılan görüşmeyi. Buyurun. Savaş bir açıklar mısın? Seni merak ettim elindeki bilgiyi.
Abla e, ben dün akşam öğrendim bunu.
Hı.
E, bir iki gün önce söylenmiş bu olay. E, bir köyden adamın biri başka bir köye gitmiş. O köyde arkadaşım zaten birbirle.
Hı hı.
Demiş ben onları izliyorum, acıyorum onlara. Ben o gece onu yolda gördüm. Hatta bana el etti demiş. Arabayla geçerken.
Nuran'ı o gece yolda görmüş.
Evet abla.
Hı.
Ben ondan söylemesini söylüyorum. Ben de tanımadığım için dedi, bastım gittim dedi.
Hı hı.
Ve o anlattığı arkadaşı da biz, benim bir akrabama ulaşmış. Demiş böyle böyle muhabbet var.
Hı hı.
O adamı bulun. Hani konuşun yani, gördüyse söylesin dedi. Ben de şimdi buradan size söylüyorum abla.
Şimdi bu görgü tanığı iki yıl sonra on bir Haziran iki bin yirmi birden sonra neden görüşmeye şey bu gördüğün açıklamayı ben önce bir birazdan açıklayacağım da bayram değil seyran değil görgü tanığı bizi niye öptü yani?
Ben ben bildiğimi söyleyeyim mi abla?
Ha söyle.
Ben ha ben ya, şimdi o adamla birebir konuştum ben.
Evet.
Bursa'ya gittikten sonra.
Ha güzel.
Bu arada Bursa'dan herkese selam var abla size.
Tamam, Jasat da konuştu. Aleykümselam, sağ olasın.
Unuttum onu söylemeye. <coughs> Şu şekilde olmuş muhabbet abla. Bu adam kaybolduğun hani kaybolduğu günün bayramında, yani Kurban Bayramı büyük ihtimalle, artık hangi gün ayda hatırlamıyorum onu. Kurban Bayramı'nda bunu söylemiş muhabbeti ama bugün neye geldi onu ben de bilmiyorum.
Yani seni o, eşin o gece mi gördüğünü söylemiş?
O şey, o abla şu şekilde, o gece ben gördüm dedi, el etti bana dedi, bana söyleneni söylüyorum ben. Dünkü söyleneni söylüyorum yani. Ben bunu kendi akrabamdan değil yani. O adamın söylediği adamdan dinledim. Gittim yanına gittim adamın.
Vallahi o adamın söylediği adam birincisi sana doğruları söylememiş o zaman. Ben doğruları açıklayayım sana.
Ben, ben şöyle söyleyeyim abla.
Ee,
E, şu şekilde söyledi bana yine o gün bana şu şekilde. Dedi ki el at dedi bana dedi. Durdum dedi. İşte beni aşağı götürür müsün demiş dedi.
hı hı.
Ben de sen kimsin neyin nesin dedi. Bastım gittim dedi.
Kime, kime söylemiş bunu?
Almadım dedi.
Kime söylemiş?
O akşam giden arabaya. Nuran yani el attım dedi.
Nura el atmış.
İşte beni aşağı götürür müsün demiş.
Kaybolduğu gün yani.
Aynen abla.
Kaçta peki? Senin bir dakika, kaçta olduğunu söyle bakayım kaçta?
Sonra e, ben size şu...
Sevgili izleyiciler, gerçek öyle değil de ben şeyin bildiğini söylüyorum.
saatini ablacığım saatini ben bilmiyorum ama sonra e, sizin dediğiniz gibi siz açıklayın. Ondan sonra hani zan altında kalmayın, ben devamını getiririm.
Tamam, sana şöyle söyleyeyim Savaş. Birincisi o tanık aylar sonra, bek- yıllar sonra, iki yıl sonra bekliyor ve birden konuşmaya başlıyor. O tanığın üzerinde daha çok gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. O tanığın telefon numaralarının hepsinin H T S'sinin ne varsa böyle sicilinin ortaya dökülmesi gerekiyor. Bu bir şahane, merak etme.
Çok güzel abla. Ben, benim de sizden istediğim o işte. Evet abla.
Çünkü bu görgü tanığı yetkililere şunu söylüyor. Jasat da konuşuyor kendisiyle. Ee, bahsettiği gece o geceden, senin eşinin kaybolduğu geceden on bir Haziran gecesinden bahsetmiyor.
Tamam abla.
Ee, daha başka bir tarihte yaşanmış bir olaydan bahsediyor. Cemal Bey'i de göreyim lütfen ekranda. Ee, o adam başka bir köye gidiyor. Ee, eşin evet el, el etmiş olabilir ama yanında kim var biliyor musun? Çocukların var senin.
Şimdi ben de onu söyleyeyim. Devamını getiririm abla ben.
Devam dur be. Ee, çocukların, senin çocukların da yanındaymış. Ee, adam başka bir köye gittiğini söylemiş. Arabasını almamış. Yani o gece olan bir olay değil.
Ablacığım ben devamını getiririm size.
Daha önce olan bir olay, bir de senin çocukların da yanındaymış.
Bundan benim haberim var ablacığım. Ben söyle, bundan benim haberim var.
Nuran'ın yanındaymış.
Ben dün size söylemedim cuma günü. Bundan benim de haberim var.
E tamam o zaman o zaman o zaman ya bu kişinin amacı ne?
Olay ne biliyor musun? Ablacığım olay burada ne biliyor musun? Adam kıvırmış bildiğin işte. Bildiğin kıvırmış. Demek ki bir bildiği var. Gündüzün kim kime el kaldırabilir ki?
Demek ki bildiği bir şey var ablacığım.
Hatta
Gündüz kim el kaldırır yani arabaya?
ya da o zaman senin eşin gündüz gitti.
Yok ablacığım öyle bir şey. Gece gitti eminim bak.
Çocuk, ay çocuklar yanında değil sevgili izleyiciler.
Adam ya tamam ben onu biliyorum ben onu.
Çocuklar yanında, çocuklar yanında daha doğrusu.
Tamam eyvallah.
Evet söyleyin Tunca Hanımcığım.
Şunu merak ettim. Madem cuma günü çocukların yanında olduğunu biliyordun, niye bize söylemedin? Niye Didem Hanım'a açıklamadın? Niye bilgi sakladın?
Tam gece görmemiş ya, gündüz.
Bilgi saklamadım ablacığım, bana
Söyle Savaş.
Niye söylemedin?
bana söyleneni yaptım ben.
Niye sana kim bunu
Gece görmemiş.
Sana kim?
söyledi? Bir dakika lütfen Tunca Hanım. Sana kim bunu söyledi?
Evet.
Ben size reklam arasında söylerim abla kim söyleyeceğini.
Şimdi bak Savaş'cığım, açık ve net konuşmak gerekirse bazı tanıklar, muhtar dışındaki tanık Ali daha sonra konuşmaya karar veriyor. Ee, arkasından bu tanık da öyle. Bu tanık birinin yönlendirmesiyle konuşmuş olabilir. Ee, ya da günleri tarihleri karıştırmış olabilir. Sonuçta bu, bu tanık senin eşini olay günü görmüyor Savaş.
Abla.
Gördüyse gerçekten.
Onun işte kıvırmış ablacığım bildiğin. İlk başta böyle demiş.
Hayır hayır o, olay olay günü değil. Madem öyle diyelim ki olay günü gördü. Yanında çocuklar da yoktu. Çünkü jandarmaya, JASA'da yetkililere demiş ki ben olay günü görmedim, daha önce gördüm çünkü yanında çocuklar da vardı diyor.
Tamam. O zaman ablacığım ne yapacaksınız biliyor musun? Bunu böyle bunu yani ikinci adamı yani. İkinci adamı da konuşacağız abla o zaman.
Bak bir şey söyleyeyim Savaş. Savaş açık ve net söyleyeyim ya. Bak açık.
Bana söyleneni söylüyorum ablacığım ben.
Senin sanki bir algı, şöyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Nuran hayatta ve yaşıyor. Bir yerlerde duruyor. Biz de boşuna böyle kürek çekiyoruz. Hayır kardeşim.
Bak.
Maalesef ama maalesef. Üzgünüm bunu söylediğim için. Üzgünüm bunu söylediğim için. Cemal Bey üzgün ol, üzgünüm bunu söylediğim için. Sizin gelin öldürülmüş kardeşim. Bunu kabul edin ya.
Ablacığım bir şey söyleyebilir miyim ben?
Bu bir cinayet yani.
Tamam ablacığım.
Aa vallahi billahi yani.
Bir şey söyleyebilir miyim ablacığım?
Söyle.
Sizin dediğiniz gibi bak. Bu ihbarcı bir. O ablacığım bak hepsini araştırın o zaman.
Merak etme ya. Sen rahat ol ya. Ya bu özellikle bu en sona gelenin araştırılması lazım. Çok şüphelendim ben bundan.
En sonunu araştırın. Bak en sonunu araştırın.
Bir öyle bir öyle konuşuyor.